Gelsin mi hocanız? Hocanız oradan buraya aksaya aksaya geliyor. Farkında mısınız? Türkçenin divası Nazlı hocanızın sayfasında kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bacağım ağrıyor. Yani üzerine gidiyorum ve ağrıyor. Ne yapacağız? Şu fizyoterapi okuyan kuzularım, bir destek olun, bir hocalarınıza sorun bakalım. Şimdi tam olarak neresi? Söylüyorum. Sol bacak. Dizin altı, şurası. Dizimin altındaki şu bölge. Görüyor musunuz ya? İşte orası. Ee, ısı var orada. Minik bir, ufak bir ödemden kaynaklı bir şişme var galiba. Üzerine bastığımda topallıyorum. Ee, kaç günlük? beş altı günlük o diklomak mı? Öyle bir ilaç. Onu içtim. Ondan sonra ama olmadı. Yani e, az önce majezik içtim bir tane ağrı. Yani baya baya topallıyordum çünkü. Bayağı bayağı topallıyordum çünkü. Bir içtim ama yani. Spor yaptınız mı hocam? Yaptım. Sabahtan bir saatte yaptım. Ama işte öğleden sonra yapamayacağım galiba. Yani şey yapamayacağım, yürüyemeyeceğim muhtemelen. Koşamayacağım tabii ki. <laughs> Ee, ama bisiklet sürebiliyorum. Bisiklette sıkıntı yok. Yüzmede sıkıntı yok. Onları yapıyorum. Ama işte program aksıyor. Evet. Hadi beni geçelim. İyileşiriz inşallah. Dua edin. Tamam. Sevgili arkadaşlar, güzel bir soruyla karşınızdayım. Noktalamayla alakalı bir soru. Kesme işaretinin kullanımıyla alakalı. Hangisinde kesme işaretinin kullanımı yanlıştır diyor. Tabii ki size bununla alakalı çokça bilgi vereceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Urartular dediğinizde Urartular. Şimdi e, özel isimlere gelen kesme işaretiyle ayrılmayan bir tane çekim ekimiz vardı. O da hangisiydi? Çoğul eki. Çoğul eki hiçbir zaman kesme işaretiyle ayrılmaz. Ve unutmayın sakın, bir ek ayrılmıyorsa onun devamında gelen ekleri de ayıramazsınız. Özel isimlere gelen yapım ekleri ayrılmaz. Özel isimlere gelen lerlar çekim eki de ayrılmaz. Normalde özel isimlere gelen çekim ekleri ayrılır. Yani Nazlım dediğinizde ayıracaksınız oradaki M'yi. E, ya da Nazlı'ya dediğinizde ayıracaksınız. Haleki getirdim. Nazlı'nın dediğinizde ın, in, ilgi durum ekini ayıracaksınız. Unutmayın sakın, olur mu? İyelik ekleri ayrılır. İlgi durum eki, ilgi hal eki ayrılır. Tamlayan eki. Sonra e, ismin hal ekleri ayrılır. Unutma sakın. Peki özel isme gelen ek eylem, e, o da çekim ekidir. Ayrılır. Şşt.
Siz Türksünüz. Türksünüz. Siz Türksünüz. Türksünüz yüklem mi? Evet. Türk özel isim mi? Evet. Oradaki sünüz eki eylem değil mi? E, eki eylemin çekim eki olduğunu biliyorsun. Dolayısıyla ne yapacaksın? Kesme işaretiyle ayıracaksın. Tamam mı? Unutma sakın. Ama özel isimlere gelen yapım ekleri Türkçe, Türkçe, Türk dili, Ç yapım ekidir. E, Ç ayrılmaz. Özel isme geldiğinde yapım eki ayrılmaz. Bunun devamında gelen ekleri de ayırmayacaksın. İngilizcenin, Fransızca'da, Türkçenin ayrılmaz. E, lık, Müslümanlık, Hristiyanlık, lık yapım ekidir, ayrılmaz. Özel isme işte o lık yapım ekinden sonra ünlüyle başlayan ek getirirsen, Müslümanlığın dersen yine ayırmadan dümdüz yazacaksın, büyük yazacaksın. Unutma sakın. Ee, en çok sorulan yapım eklerinden söylüyorum. C C, Ç Ç, lık, lik, lı, İstanbullu. Nazlı Hoca İstanbulludur dediğinizde lu'dan sonra gelen hiçbir eki de zaten ayıramazsınız. Bir ek ayrılmıyorsa devamında gelen ekler de ayrılmaz. Biliyoruz hocam biz bunları geç. Biliyorum. Lar ayrılmaz. E, ayrılmıyorsa devamında gelen ekler de ayrılmaz. Dolayısıyla bu yanlış bir ifadedir. Urartuların derken hepsinin şu şekilde bitişik olması gerekirdi. Bu yanlış. Gitti. Bizans'ın ve Osmanlı'nın izleri, Bizans'ın izleri, e, bu ad tamlaması. Buradaki in eki ilgi durum eki, ilgi hal eki. Dolayısıyla kesme işaretiyle ayrılır, çekim ekidir. Burası doğru. Osmanlı, oradaki lı'yı yapım eki olarak kabul etmiyor artık. Tamam mı? Unutmayın sakın. Osmanlı'nın, Osmanlı'ya dediğinizde gelen eki kesme işaretiyle ayırıyoruz. İzlerini taşıyan iki bin beş yüz yaşındaki Erzurum Kalesi. Sevgili arkadaşlar, özel ismin yanında kale, kule, anıt, abide olduğunda bunları büyük yazıyorsunuz. Ankara Kalesi, Kız Kulesi, Galata Köprüsü dediğinizde, tamam mı? Özel ismin yanında Mostar Köprüsü dediğinizde, Malabadi Köprüsü dediğinizde bunları büyük yazıyorsunuz. Ayasofya Camii, o Süleymaniye Camii dediğinizde caminin C'sini büyük yazıyorsunuz. Bu özel isimle beraber kullanılan mimari eserlerde büyük yazılır. Unutmayın. Erzurum Kalesi doğru. Onu da hani yeri gelmişken söyledim. Efsaneye göre çok anlatacağım şey var. kırk Türk askeri, bakın Türk özel isim zaten büyük. Yanında mesela Türk mutfağı deseydi, Türk edebiyatı deseydi, Türk askeri, Türk kültürü, Türk milleti, ikincileri küçük yazacaktık. Unutmayın sakın. Türk askerinin kılık değiştirerek içeri girmesiyle fethedilmiş, fethedilmiş e, Kalenin fethedilmiş nokta, tamam. Kalenin önündeki küçük ve sade Kırklar Türbesi. Hah, şimdi gel. Kırklar efsaneye göre işte kırk ermişin, evliyanın yaşadığı yer. Kırklar. Kırklar özel isim değildir. Dolayısıyla Kırklardaki K'nin küçük olması gerekiyor. Kırklar Türbesi de yani o evliyaların yaşadığına inanılan bir türbe. Özel bir isim falan değil yani, anladınız mı? Dolayısıyla Kırklar Türbesi'nin dediğinizde küçük yazacaksınız ve kesme işareti tabii ki kullanmayacaksınız. Ne zaman inşa edildiği bilinmese de içinde Erzurum fatihlerinin, Fatih fetheden anlamına geliyor. Erzurum zaten büyük özel isim olduğu için ama Erzurum fatihlerinin dediğinizde F küçük, e küçükse zaten niye kesme işareti kullandın kurban olduğum? Bu da yine yanlış bir ifade. Şimdi başka ne söyleyeceğim size? Urartuların, Bizans'ın ve Osmanlı'nın, Urartuların, pardon şurada bir virgül olması gerekir değil mi? Urartuların, Bizans'ın ve Osmanlı'nın izlerini taşıyan. Peki sevgili arkadaşlar, Urartuların, Bizans'ın, Osmanlı'nın izleri dediğinizde bu zincirleme isim tamlaması olur mu? Hayır, olmaz. Birden çok tamlayanı tek bir tamlanana bağladın. Burada belirtili isim tamlaması var diyeceksin, tamam mı? Urartuların, Bizans'ın, Osmanlı'nın izler çoğul eki, i iyelik eki, n kaynaştırma, diğer i belirtme durum eki. Taşımak fiil, y kaynaştırma, an en sıfat fiil eki, fiilimsi. Fiilimsi ekleri yapım ekidir. Sana bu kelimenin yapısını sorsaydım türemiş diyecektim. iki bin beş yüz yaşı, yaşındaki, onun yaşındaki ı iyelik eki, tamam mı? N, zamir neysi de diyorlar ama kaynaştırma. D da bulunma durum eki ki camdaki teyze, çatıdaki serçe, yalıdaki çapkın, yanımdaki çocuk, akşamki maç, yarınki sınav, sıfat yapan ki yapım eki. Unutma sakın. Bu kelime türemiş yapılı bir kelime bak. Normalde Türkçe'de bir sözcük önce yapım eki sonra çekim eki alır aslında. Kurala göre böyledir. Ama burada ne olmuş? İki tane çekim ekinin ardından yapım eki gelmiş. İstisnalar var tabii. Özellikle bu hile olanlara dikkat edin, tamam mı? Ee, işte ne diyelim? Ee, burada olduğu gibi yaşındaki dedin ya da annem gil dedin. Gil yapım ekidir. Annem benim annem iyelik eki gelmiş, ardından yapım eki gelmiş. Ya da annemsiz de diyebilirdim. Annemsiz dışarı çıkmam. İyelik eki ardından sız yapım eki gelmiş. Ee, başka ne olabilir? Aklıma hemen böyle Yüzdelik, ondalık ifadelerinde. D da geliyor önce hal eki, ardından lık yapım eki geliyor. Tamam mı? Bunun yani Türkçe'de önce yapım eki, sonra çekim eki kuralının istisnaları vardır. Sakın unutmayın. Evet, Erzurum Kalesi'ni söyledik. Efsane, efsaneye göre, e göre edat. Unutma. kırk Türk askeri. Türk askeri belirtisiz isim tamlaması. Ne askeri? Türk askeri. Buradaki i, iyelik. N, kaynaştırma. In, in, ilgi durum eki. Kılık değiştirerek, arak, erek, zarf fiil. Değişmek, değiştirmek, değiştirerek içeri girmesi. Nereye giriyor? İçeri. Ek almış mı? Almamış. O zaman burası ne? Yer, yön, zarfı. İçeriye deseydi hal eki alsaydı isim olacaktı. Girmesi mame isim fiil. S kaynaştırma. İ iyelik, onun anlamı katıyor. İlenin i'si düştü mü? Düştü. Y koruyucu ünsüz diyorlar. Peki oradaki L la ile edat mı bağlaç mı? E, V getiremediğine göre edat. Fethedilmiş. Fethetmek yardımcı eylemle oluşan birleşik fiil mi? Evet. Fetih ünlü düşmesi var mı? Evet. Düşmeden dolayı bitişik yazdın. T'de D oldu. Orası ne? Yumuşama. Yumuşamanın diğer adı ne? Ünsüz değişimi. Fethedilmiş. Edilgen çatılı bir fiildir. Onu daha anlatmadım. Kalenin önündeki. Kalenin ilgi durum eki, önü iyelik eki, N kaynaştırma, D da bulunma durum eki. İki tane çekim ekinin üzerine yapım eki, sıfat yapan ki. Küçük ve sade Kırklar Türbesi. Kırklar Türbesi, kamerayı kontrol edeceğim. Ne türbesi? Kırklar Türbesi. Belirtisiz isim tamlaması mı? Evet. Belirtisiz isim tamlamaları parçalanır mı? Tamlayan tamlanan olarak? Hayır. Kırklar Türbesi bir tamlamadır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir ad tamlaması birden çok sözcükle nitelenmiştir? Oradaki küçük ve sade kelimeleri Kırklar Türbesi'nin sıfatlarıdır. Nasıl Kırklar Türbesi? Küçük, sade. V bağlacı ne yaptı? Neleri bağladı? Sıfatları bağladı. Tamam mı? Küçük ve sade burada neyi niteledi? Kırklar Türbesi'ni. Yani ad tamlaması nitelendi, unutma. Ne zaman inşa edildi? İnşa etmek yardımcı eylemle oluşan birleşik fiildir. E, şuradaki ıl eki edilgenlik ekidir. Dıklik sıfat fiil ekidir. E, yumuşama vardır. Ünsüz değişimidir yumuşamanın diğer adı. Buradaki ne zaman kelimesi zarftır. Çünkü inşa etmek fiil, fiilin önüne gelmiş zarftır. Bilinmese yine edilgenlik eki. Kim tarafından bilinip bilinmediği bilinmiyor.
Mame olumsuzluk eki, S S A fiile geldi şart eki, D bilinmese de, bilinmese dahi, bilinmese bile, bilenin bağlaç olduğunu unutma. Bile dahi ile D da ile aynı, tamam mı? Bu soruyu dedem bile çözer, dedem dahi çözer, dedem de çözer. Bile bağlaçtır, unutma. İçinde kelimesiyle alakalı hemen bir şey söyleyeceğim. Kelimenin kökü iç. Ç ile bitti. Yanına i geldi. Ünlüyle başlayan e kaldı ama yumuşamadı. Ne bu? Yumuşamaya aykırılık. Ses olayı mı? Değil. Niye anlatıyorsun? E soruda veriliyor. Yumuşamaya aykırı kelime kullanılmıştır dediğinde şu içinde kelimesini unutma mesela, tamam mı? İç, i, iyelik, ne, koruyucu ünsüz, işte, koruyucu sistemi. Zamir neysi? Kaynaştırma, D da bulunma, durum eki. Erzurum Fatihleri, Fatihlerinin meftun, vurgun demektir. Meftun kelimesinin anlamı olduğuna inanılır demiş. Bitirmiş. Ben de bitirdim. Yine çok güzel bilgiler verdim. İyi öğrenin, iyi çalışın. Hocanız için dua edin. Bizim iyileşsin lütfen. Tavsiyesi olan yazsın bana, olur mu? Hocam şöyle yapın falan. Bir ilaç olabilir, bir krem olabilir, bir ağrı kesici. Yani yürüyeyim ya, yürüyeyim, çok durmayayım ya. Moralim bozuluyor. İyiyim ben. Kendinize çok iyi bakın. Siz de çok iyi bakın. Siz de çok iyi olun kuzum. İyi çalışın. Görüşürüz.